Biz yani ölmüşlerimize ne, ne lazım yapalım? Bir, onlar için dua etmeliyiz. İkinci, sadakalar vermeliyiz ki bu mevlidin de bu mevlidde biz bu iki şeyi de yapmış oluyoruz. Bir, Kur'an okuyoruz, değil mi? Kur'an'ı açıklıyoruz, sohbet, bu vazdır, bir sohbet, nasihattır. Hatta tefsir dersi oldu. Onun dışında, onun dışında biraz sonra Allah kelimesi geçecek mevlidin içinde veyahut da tesbihlerinizi alıp çekersiniz. Çünkü insanlar var ki böyle alır çıkarır tesbihini böyle cebinden. Mevlid dinlerken Allah, Allah, Allah çeker. Anlıyor musunuz? Bu, bunun için gelmişiz biz buraya. Onun dışında duan, onun sonunda, mevlidin sonunda ellerimizi açacağız. Allah'tan dileyeceğiz. Ne diyeceğiz? Hem dirilere hem ölülere. Hem sağlam olanlara hem hasta olanlara. Ne diyeceğiz? Selamet istiyoruz, hidayet istiyoruz, bereket istiyoruz, rahmet istiyoruz. Tövbeyle başlayacağız, mağfiret diliyoruz. Bakın bunlar hepsi dua. Ayrıca e, bir de yemek var. Onun sonunda elbette bir şeyler, ikramiyeler edilirse o da Allah rızası için sevabı ölmüşlerin ruhuna hediye edilir. Duada da söylüyoruz ya, burada oku, hasıl olan Kur'an'ı e, okuduk, işte hasıl olan sevabı filan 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 kişilerin ruhlarına hediye ettik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Budur. Mesele bu. Cuma geceleri, Arefe günleri, geceleri, bayram geceleri ne yaparlar kadınlar? Pesmet pişirirler. Değil mi? Baca tüter, tüttürler. Eskiden kalma işte.
Aynen.
Ha, bu baca tüttürmesi ne demek? E, eski Göktürk dönemden kalma bir ifade. Ama sonuçta bir sadaka veriyorsun ölmüşlerin ruhuna. Adamın birisi demiş ki ya Resulallah babam vefat etti. Onun için ne yapayım? Onun için su ver dedi. Su ver. Bakın su. Su ya. Yemek kurban demiyor. Su ver diyor. Bazıları aa, onlar çölde yaşıyordu Araplar. Su çok değerli olduğu için. Tamam, o da haklı. Mantıken haklı. Ama şimdi biz burada çölde mi yaşıyoruz?
Bu da Allah'ın bereketidir.
Hayır. Ama su. Su hayattır ya.
Ya.
Su hayattır. Adam ne yapmış? Adam gitmiş e, pınar açmış. Pınar açmış ve demiş ki Allah'ım ya Rabbi bu e, yapmış olduğum pınarı e, insanı da hayvanı da içti sevabı bana değil de ölmüş vefat etmiş babamın ruhuna hediye ediyorum. Sen kabul eyle. Amin. Biz bugün Osmanlı ecdadımız ne yaptı? Çeşmeler yapıyordu. Her birazcık su bir yerden damlasın, bir yerden fışkırsın su, hemen o suyu tutar, Şey yapar yani orasını, o suyu e, hortumlara geçirir, çeşme yapar.
Çeşme, çeşme yani.
Neden? Hem insan hem hayvan. Köylerimizin kenarlarında çeşmeler var mı? Eski Osmanlı çeşmeleri. Bizim insanların şimdi e, in, in, nasıl diyeyim yani vicdansız diyeyim yani en küçük ifadeyle, en hafif ifadeyle ne yaptılar? Altın var diye çeşmeleri kırdılar.
Aynen öyle. Kırdım, döktü, aradılar.
Tıkadılar, kapattılar.
Yani bu ne ya? Bu ne ya?
Ben anlattım sadece sana bir de
O ise neden? Çünkü bu, bu, bu şuur yok işte. Bu bilgi yok, bu şuur yok.
Ben benim bir hayvanı var, ben de bileyim şey var.
O insanlar orada insanı da hayvanı da sulansın ve ölmüşleri için zaten onların üzerinde yazıyor işte filan adam. E o adam ölmüş, yüz sene önce yaşamış, iki yüz sene önce yaşamış.
Merak anladım şey
Değil mi?
Nereden geldi?
O vefat etmiş. Demek onun öldükten sonra e, bir ağaç bile diksen hayatında, öl, sen biz öldükten sonra, insan öldükten sonra, o e, ağacın sahibi öldükten sonra o ağacın meyveleri insanlar, hatta kurtlar diyor. Hatta kurtlar, kuşlar ve kurtlar yedikçe ölmüşe sevap yazılır ya. Ölmüş insana sevap yazılır. Sadakadır. Sadakadır. Bir ağaç diktin ya, bir meyve ağacı. Sadaka sayılır.
Tabii ki şey.
Ben çok
Nerede ki şey?
Hatta bir kabir kabir taşlarına da şey dikkat edin, çok önemli.
Kaç tane kesin? Bir fayda Kaç tane kesin?
Kabir taşlarına resim koy, koyacağımıza, bilmem ne yapacağımıza e, o, o resim konulmaz. Bir, onu demek istiyorum. Bir. Ne var? Bazen taşlarının yan tarafında böyle çukur var. Kabir taşlarının yanında. Niçin?
Yağmur su, yağmur suyu toplandı.
Su, yağmur suyu toplansın. Aferin işte. Ne, ne yapacak o yağmur suyu orada o ölü?
Hayvan çiyan.
Hayvan gelecek içecek, kuşlar içecek, sevap kazanacak.
Kuşlar içsin diye, hayvanlar içsin diye. Ya.
Hem gölge yapacak.
Yağmur yapacağım.
Ya peki kabirlerin üstüne niye ne döküyoruz?
Su.
Su döküyoruz.
Yapacağım diye.
Niye su döküyoruz da içkiciye şarabı, rakıyı dökmüyoruz?
Çiçekler.
Su, su, sulu zaman için.
Su döküyoruz. Ama duydum ki, dün duydum. Yani dün duydum, bebek ölen yani çocuklara süt dökermişler.
Aa.
Yanlış ya.
Süt daha değil ha.
Sesli duyayım ben bunu şimdi.
Ha süt dağıtsın, tamam, sadakadır.
Daha değil.
Diriye dağıt, ver,
E bizde
Kim verir Kabul.
içsin.
bizde bir
Ama öl, kabrin üstüne dökmek de ne?
hocam bizde bir adet var bizim tarafta.
Aşağıdan
Buyur.
Bizim tarafta.
Ben duydum, gördüm.
Biz mezarlığa gittim mi?
Koyun koyun.
Hı hı.
Kabre meftayı koydum mu?
Hı hı.
Toprağını gömdüm mü? Suyunu döktüm mü? O anda da arkasından da şeker dağıtıyız.
O sadakadır ya.
Yani
Yani o bir yerde de yok değiller. Servis bizim tarafta siz yapıyorsunuz bunu değiller. Bizim oraya geldi başka yerden olacak. Bu bir sizde var değiller. Bu değil yanlış değil.
şimdi şimdi şöyle bir şey var. Kurban kesilmesi de yok dinimizde ama biz kurban kesiyoruz. Neden? Uzaktan gelenler var, değil mi? Bir fakir oradaki ölmüşün ruhuna o kesiliyor kurban. Aslında Peygamberimiz ne diyor? Cenaze günü cenaze evinde, ocağında et, e, yemek pişmeyecek. Konu komşu akrabalar yemek oraya getirecek.
Doğru. Doğru.
Yani cenaze evinde çakırına
Ne, neden? Neden? Çünkü onun kalbine ateş düşmüştür. Onun evine ateş düşmüştür.
Doğru. İki gün öncesi ayrı konuşuyor.
yiyeceği, yiyeceği şeye düşünmesin.
Ya.
Ha.
Bunları.
O üzüntülü.
Yani köyden köyden misafirleri komşular
Ama bu kurban şeyini, bu, bu kurban
Ama bizim orada
komşuluğa karşılıyor.
kesmesine ben bunu kabul etmiyorum.
un, un yağ getirecek mesela eve sevap girer.
Yanı başından senin komşular eşler, akrabalar yok mu şey?
Evet.
Ne yanı
Öyle getiriyor.
Evet evet.
Dışarıdan
başından geliyor bir köyden.
Ha.
yemekler getirilir.
Ama bu
İşte
Ha bize gelin.
kurban kesmesine hani ama bu kurban kesmesi bu benden kalma değil ki.
Oraya gelmiş birisi evi getireyim şey yiyecek oraya yiyin diye.
O kurban cenazeye kesiliyor.
Değil kur,
Sofra toprak koyabiliyor.
Ötürü kurban.
kurban bayramıdır. Kurban bayramı ben ben onu anladım.
Kurban bayramı değil.
Ben öyle anladım ondan.
Ya cenazeye,
kurban bayramı demiyorum.
Ha demedim.
Cenazede.
Ha ben zannediyorum.
cenazede o başka, o adam ise o çocuğun, o, o başka, o başka mesele senin
Kurban bayramında ben öyle anladım. Tamam. Ben o ben yanlış anlamışım.
Kurban
Şeyde biz
dediğin.
bayramı demedim hiç.
Ben
Şimdi şöyle.
Sen öteye gittin, buralara gittin, taşı vuruyor bıçağına.
Cenaze günü ev sahibi e, yani varlıklı olanlar eskiden kurbanlar kesiyorlarmış. Fakir olanları da topluyorlarmış. Konu komşuyu topluyorlarmış. Oradan kalma bir adettir. Ama şimdi fakiri de zengini de herkes kesiyor. Neden? Aa, o sonra insanlar dedikodu yapmasın.
Ha aynen. Öyle çıkıyorsun.
Anlıyor musunuz? Yani fakir insan beş
Babası öldü de yapmadı değil.
Kurban kesiyor adam.
tane çocuk arkasında bırakmış,
Bizim enişte Köroğlu
Köprü geçsin diye kesiyor kurban.
dul kadın kalmış gencecik.
vasiyet etmişti.
Köprüyü geçecek öbür tarafa.
Demiş cenaze benim gününde o günü demiş servet evde
Onun için kesiliyor kurban. Öyle değil mi?
Kurban kesilir daha sonra artık.
demiş kavma kesmez demiş.
Ama cenaze günü değil.
Kayınpederim demiş o acısından demiş kurbana ete top şeye düşünmeyecek demiş.
Daha sonra kesilir.
Öyle vasiyet etmiş.
Abi köprüyü de